Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Gene herkese hayırlı akşamlar. Evet dostlar, yine gördüğünüz gibi yol çalışmasına denk geldik. Bu sefer biraz daha buya buya gelmiş. Yavaş yavaş Bolu'ya çıkıyorlar. Bunlar gene Bolu'yu kapatacaklar herhalde. Bu gidişile. Size şöyle GoPro ile bir çekim yapalım bakalım. GoPro 2 saattir uğraşıyorum çalışsın diye. En sonunda bir çalıştırdım. Birazdan Bluetooth kesilmezse şimdilik çalışıyor. Şöyle sizlerle beraber aşkam aşkam bir yola devam edelim bakalım. Aa, burada fındığımız var, fıstığımız var. Gerisini söylemeyeyim. Ayıp. <laughs> Fındıktan fıstıktan yiyin bari, gelin. Çay da söylerim size. Ne yapayım, döksene abi şey. Bardağı atma ha. Evet değerli dostlar, tabi Türsan'ın önüne kadar böyle burası herhalde. Herhalde Türsan'ın önüne kadar böyle burası. Az önce Bolu'ya aşağı yağmur yağıyordu. Şimdi kar yağıyor. Şimdi birazdan dolu yağar. Şimdilik ince bir çise var. Dayı hiç boşuna uğraşma. Buraya atlayıp da nereye kadar gideceksin yani? Benim gidemediğim nereye gideceğim? Dayı! Dörtlülerin takılı kalmış. Şase yapmış bir yerden. Yanayısın. Evet arkadaşlar. Bir yılpırdak takan sağ şeritten, emniyet şeridinden kendini götürmeye uğraşıyor. Bir yılpırdak takan. Bakalım. Bunlar resmi herhalde. Aynen, bunlar 06 resmi herhalde. Bir tane daha geliyor ha. Mıyık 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 ediyorlar. Şimdi telefonu öne alınca yansıma yapıyor arkadaşlar. Böyle ışığı çok açtığın zaman, GoPro'yu açtığın zaman da ışıksız geliyor az. Nasıl olacak?
Size biraz oradan biraz buradan çekeyim ki sonra bak abi hep köprüyle hep telefonla demen yani. Hepsinden izleyin. Bu arada da abone olun. Bol bol abone olun. Aboneler düşmeye başladı. Kaçmaya başladınız ya. Fırça da atıyorum arada ha, ona göre. Cız cız ediyor. Bu yol çalışmaları bizi bitirdi arkadaşlar, bitirdi. Bizi bitirdi ya bu yol çalışmaları. Kimisi tesise dalıyor, kimisi bir şeyler yapıyor. Aa, tesise dalsan da dalmasan da bu yol şey yapmayacak. Bak al. Al.
Şimdi bu yana sokacak.
Millet tesisten dalıp gidiyor. Arkadaşlar. Bak. Bak şimdi. Millet tesisten dalıp ileriden çıkıyorlar. Bizim önümüzü kesiyorlar yani. Akıllılar var ya bizim.
Alo.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya şeyler gelmiş de o IBAN mı atarsın parayı atayım yoksa elden mi alırsın?
Aha Süleyman sen misin?
He he benim.
Sıkıntı yok. Hesaba da atabilirsin. Sonra elden de alabiliriz.
Tamam, nasıl istersen ben ister hesaba atayım ister elden al, fırın oralara gelirsen al.
Tamam, problem yok, hallederim.
İster. He, he, tamam, paran hazır yani.
Tamam, ben bakayım da olmazsa ya IBAN atarım sana, bir şey derim.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
WhatsApp'tan at bana.
Tamam kardeşim.
İyi, iyi, hadi yolda mısın?
He, yoldayım.
İyi, hadi Allah yolunu açık etsin.
<laughs> İyi, hadi görüşürüz. Sağ ol.
Görüşürüz.
Bak görüyor musun? Tesisten daldılar. Şimdi oradan ileriden çıkıyorlar. Değil mi? Şimdi kestiler yolu.
Ne geçmiş oldu?
Geçmiş oldular da buradaki bekleyen millet salak mı? Biz de dalalım o zaman. Aa, şimdi benim önüme geçti. Beni bekledi. Öyle olmaz. Öyle olmaz bu işte. Herkes hakkına riayet edecek. Biz nasıl ediyorsak onlar da edecek ya. Hayırlı Hasan ne diyordu önceden? Hayırlı evlat eve akşamdan gelirken büyük odunla gelir. Hayırsız evlat. Sen biliyor musun lafını? Hayırsız evlat da büyük suçla gelir. Suçla der. Adam doğru diyormuş ya. Bak şimdi burayı çift şerit ettiler, tamam mı? Emniyet şeridinle beraber. Şimdi ben oradan ha orayı kollayıp duracağım şimdi. Görebilirsek.
Bunun peşine geç.
Abi geçebiliyor musun anne? Orada var mı araba yanımızda tam?
Yok.
Böyle bir ortalayayım burayı ben de gelip girmesin. Evet dostlar, bu akşam yanımda annem muavinlik yapıyor bana. Ama hep o yoldakilere haklı buluyor. Benim gibi değil yani. Geçtiler daha işte ne olacak? Geldiler daha ne olacak? Geçsinler bırak elleme. E biz nereye gidecek? Bize yol yok.
Emine Emine gel Emine Emine. Ula uşaklar. Ara gidin de. Bitirseler şu yol yapımını da şuralarda. Ha buraya kadar geliyorum, burada yoruluyorum işte.
Niye dinlemedin? Sinir oldu adam. Adam çıkar.
Ya illa girmeye kalkıyorlar o tarafa ya. Orada bak adam vurmuş, dubuyu atmış yolun ortasına. Buradan gelen de dubuyu oradan kaydırıyor, tak diye vuruyor arabaya. Bu sefer arabanın altına giriyor, al başına sıkıntı. Selam. Bu tarafa da gittin mi işte gelip yanına giriyor taksiler. Evet dostlar, buradan yolun bağlantısını bitirdik. Şimdi inşallah ileriye doğru bir sıkıntı olmazsa önümüz açık, gideceğiz. Gidebildiğimiz yere kadar. En azından burası tıkalı diyor karşıdan gelirken. Burası da ta nereden bulunur.
Evet dostlar, yolumuz açıldı. Şöyle yardıra yardıra gidiyor ya. Bak bak, akıyak ha. Kayıyak buraya doğru. Ula uşaklar. Demin de dedim bak abonelikler geri mi kaçıyor, bir şeyler oluyor ya. Benim aboneler yukarı çıkacağı yerde düşmeye başladı. Bu katıl butonundan süper teşekkürden de bizlere destek verenler vardı. Onlar da vermiyorlar. Abla seni demeyeyim. Sen zaten sponsorsun. Seni artık geçtik. Öteki üye olan arkadaşlarımız vardı. Hep kaçtılar. Çok ayıp ediyorsunuz. Göl yaka cülümlü. Dayı sen de mi bozuldun? Aa, arkada arkada araba. Evet.
Arabalar bozuluyor bizim. Olmuş gidiyor.
O bu 72 diye adam bak.
Evet arkadaşlar, geldik, yükümüzü boşaltıyoruz şu anda. Neredeyim ben? Darıca'dayım. Darıca'ya yükümüzü boşaltmaya başladık. Şöyle yanaştık. Güzel bir şekilde. Bu arabayı kim geldi çekti önümüze ya? Patron mu geldi acaba? Herhalde patronun arabası olabilir. Evi de burada herhalde. İnşaat sahibinin. Burada arabanın içinde bekliyorum ben. Sabah geldik şöyle yoldan biraz uğraştırdı burası bizi ama arabalar vardı şöyle kenarlarda falan filan. Geri geri girelim dedik buraya. Hani terse gelmesin, arka tarafta da kum var. Kafa kuma gelmesin dedim. Tuğlada da terse gelmesin dedim. Üst üste bindiği zaman uçaklar uğraşıyor. O yüzden sıkıntı çekmeden tuğlamızı boşaltalım dedim ama tabi sabah uğraştık. Yapacak bir şey yok. Akşam gelirken bayağı bir yine yolda takıldık. Bir yarım saat, bir saate kadar geç kaldık orada. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar yoldayız da. Bu arada işler bu ara biraz yavaşladı gibi. Şöyle inşaat sektörü yavaşladığı zaman bizim piyasa biraz oradan hemen belli ediyor kendini. Piyasanın durduğu, yavaşladığı, bir takım sıkıntıların olduğu meydana çıkıyor arkadaşlar. Olsun, Allah'ımıza şükürler olsun. Bizi kimseye muhtaç etmeden işimizi gücümüzü halletmeye çalışıyoruz. Cenab-ı Allah'ın yardımıyla, sizlerin duasıyla böyle işimizin gücümüzün peşindeyiz arkadaşlar. Şimdi karşıki taraf arkadaşlar gördüğünüz gibi saf kağıt yazıyor. Rulo kağıt deposu. Sabah bir araç geldi, oraya girdi. Bir araba boşalttılar.
Bir araba boşalttılar arkadaşlar. Başka araba da gelmedi. Bir tır yani. Araba dediğim tır boşalttılar. Orada çalışıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar ama bu rulo kağıtları acaba hani şey mi yapıyorlar? Burada depolama alanında kesip biçip A4 kağıdı haline mi getiriyorlar yoksa başka bir şekilde mi sokuyorlar bilmiyorum. Yoksa buradan sevkiyat mı yapıyorlar burada toparlayıp da bir şeyler yapıyorlar onlar da. Şöyle Darıca şehitlik tarafındayım ben. Nene Hatun stadının o tarafta. O tarafa boşaltıyoruz bugün tuğlamızı. Normalde benim pazar çıkıp pazartesi geri dönmem lazımdı. Bugün tekrar çıkmam lazımdı Boyabat'tan. Ama arkadaşlar dediğim gibi yağmurlu hava olduğu zaman siparişler biraz yavaşlıyor. İnşaatta çalışmaları durduruyorlar. Bilmem ne oluyor derken bir turumuz arada derede gidiyor işte. Kış da geliyor malum. Bu arada uykum da var hala yani. Biraz da yatabilirim şimdi uşaklar avluyu boşaltana kadar. Uşaklar da böyle yavaş yavaş davranıyorlar bugün niyeyse. Davransınlar bakalım. Bunlar da yavaş yavaş çalışsınlar. Bugün iş güçten de haber yok. Birader de geldi. İkimiz de buradayız bugün. İşte hani ben çıkamayınca ikimiz aynı güne denk gelince böyle burada sıkıntı da olacak şimdi bugün. İşler dediğim gibi yavaş olduğu için sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Bu gibi sıkıntıları da aşacağız Allah'ın izniyle. Neyse yapacak bir şey yok. Siz değerli dostlarımla beraber bu işleri bu şekilde yürütüyoruz yıllardır. Gene yürütmeye devam edeceğiz. İnşallah da sıkıntı olmadan işlerimizi çevirmeye çalışacağız. Aslında işin aslına bakarsanız arkadaşlar hiç uğraşmama gerek yok benim de. Dediğim gibi bazı fikirlerim var. O fikirleri de uygulamak da istemiyorum aslında. Gerek yok. Çalışalım diyorum. Ama tabii millet hiç çalışmadan 300-500 kazanırken biz çalışarak 100 lira kazanamıyoruz. Yani bunun da bilgisini buradan vermiş olayım. Ne şekilde çalışıp kazanamıyoruz onu da bir ara anlatırım. Yani çalışmadan elimizdeki imkanlarla daha fazla para kazanma şansımız var aslında. Ama tabii Allah her şeyin hayırlısını versin. Biz her şeyin helalinden olsun diyoruz.
O yüzden de işimize gücümüze devam etmeye çalışıyoruz. Yürütmeye çalışıyoruz. Algımızı, vergimizi, her şeyimizi vermeye çalışıyoruz. Tabii bunları yaparken de zorlanıyoruz. Ama bizim imkanlarımızda olan başka insanlar da hayatını lüks şekilde yaşıyor. Aman ne olursa olsun diyor. Para nasıl gelirse gelsin diyor. Gelsin de diyor. Ben yiyeyim, içeyim, gezeyim, tozayım da tatilimi yapayım da yatayım da diyor. Yattığım yerden para gelsin diyor. Onlar da öyle bir kafada. Biz o kafada değiliz diye işte böyle sıkıntılar çekiyoruz. Cenab-ı Allah da bunun mükafatını verir diye düşünüyoruz. İnşallah verir. İnşallah verir arkadaşlar. Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Siz değerli dostlarımdan desteklerinizi bekliyorum. Abone olup beğeni tuşuna basıp katıl butonundan ve süper teşekkürden de bizlere destek verip videolarımızın daha öne çıkıp YouTube'da izlenmesini sağlarsanız sevinirim. Abone olan arkadaşlarımız geri kaçıyor. Abone olanlar geri gelsinler, kaçmasınlar arkadaşlar. Bir de abone olan arkadaşlarımız videolarımızı bakıyorum ben. Abone olanların %40 abone olanlar izliyor. %60 abone olmayan izleyicilerimiz izliyor. Bu abone olmayan izleyicilerimiz onlar da sabit izliyorlar ama abone olmayan arkadaşlarımız da lütfen kanalımıza abone olsun. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Ücrete mükabil değil. Ücret yok yani. Ücret olmadığı için rahat rahat abone olabilirsiniz. Yani katıl butonundan ve süper teşekkürden destek verirseniz onlar ücretli. Diğer abone olup beğeni yapmak, yorum yapmak bunlar ücretsiz arkadaşlar. Siz değerli dostlarımdan abone olmanızı rica ediyorum kanalımıza ki kanalımız daha böyle geniş kitleye ulaşırsa, videolarımız daha geniş kitleye ulaşıp bizlerin daha böyle kanalının büyümesini sağlarsınız. Sizleri seviyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız, abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın da izlerken abone olup bildirim zil seslerini açmasını rica ediyorum. Abone olan arkadaşlarımız da sadece abone olup kalmayın arkadaşlar. Sizlerin de videolarımıza destek verip izlemenizi rica ediyorum. Şimdiden teşekkür edip Allah'a emanet olun diyorum. Bay bayınız.